Bal mumundan ünlüler, müzisyen, sporcu ya da politikacılar. Madame Tussauds Müzesi iki yüz yıldır ünlülerin balmumu heykellerini sergiliyor. İlk ve en ünlü balmumu heykel müzesi Londra'da bulunuyor. Ziyaretçiler müzenin açılışından saatler önce sıraya giriyor. Kışın soğuğunda bile.
It's an icon. You, you need to see it.
Burası ünlüdür. Londra'ya gelenler mutlaka müzeyi gezmeli.
It's something you have to do when you are in London.
Buraya çok sevilen sanatçılar, tanınan kişiler için geliyoruz. Çünkü günlük yaşamda ünlülerin gerçeğini göremiyoruz.
Michael Jackson'ı görmek istiyoruz. O muhteşem.
Madame Tussauds Müzesi bin sekiz yüz otuz beş yılında kuruldu. O günden bugüne müzeyi beş yüz milyondan fazla kişi ziyaret etti. Her yıl müzeye yaklaşık on iki yeni ünlünün balmumu heykeli ekleniyor.
I think the thing with Madame Tussauds is that, you know, you come here, you see over three hundred of the famous wax figures that you want to see, and everything from royals, music stars, icons.
Ziyaretçiler Madame Tussauds Müzesi'nde üç yüzden fazla ünlünün balmumu heykelini görebiliyor. Müze bu yüzden çok seviliyor. Kraliyet ailesi mensuplarından müzik dünyasının yıldızlarına kadar bütün ünlüler bir arada.
It's the one place where you can come and see everyone you want to see, and they're the same height, same eye colour, hair colour, so you get that real piece of celebrity that people want to see.
Ünlülerle aynı boyda, aynı göz ve saç renginde, yani gerçeğine oldukça yakın.
Londra'dakinden başka on bir Madame Tussauds Müzesi daha bulunuyor. Bunlardan biri de Berlin'de. Saat dokuz. Gerti Klimpel balmumu heykellerini büyük bir titizlikle gözden geçiriyor. Stilist Kimpel'in heykelleri hazırlamak için fazla vakti kalmadı. Heykellerin makyajını tazelemesi, saçlarını ve elbiselerini düzeltmesi gerekiyor. Saat onda ilk ziyaretçiler gelecek.
Am aufwendigsten zu pflegen ist zum Beispiel die Figur von Robbie Williams, bei der wir jetzt sind, weil da haben wir wirklich ähm, den Fall, dass die Frauen sich an ihn dran schmiegen.
En çok önümüzde duran Robbie Williams'ın heykeli bakım istiyor. Çünkü kadınlar onun ceketinde ruj izleri bırakıyorlar.
Man hat dann hier Make-up-Abdrücke, der Gürtel ist manchmal offen, weil sie überprüfen wollen, was er für eine Unterwäsche trägt.
Hatta bazen pantolonunun fermuarı açık oluyor. Hangi iç çamaşırını giydiğini merak ediyorlar.
Ähm, das Halstuch ist durcheinander, die Haare sind wuschelig, also bei ihnen ist wirklich viel zu tun.
Eşarbı düşüyor, saçları dağılıyor. Epey bir çeki düzen vermek gerekiyor.
Balmumu heykelleri yapmak da çok emek istiyor. Bir ünlünün baştan aşağı saatlerce ölçüleri alınıyor. iki yüz elliye yakın ölçü gerekiyor. Ünlüler vakit ayıramıyorsa video görüntülerini yolluyor. İkinci aşamada göz ve saç rengi seçiliyor.
Önce demirden iskelet üzerinde balçıktan heykelin vücudu oluşturuluyor. Baş ve vücut üzerinde ayrı ayrı çalışılıyor. Daha sonra ikisinin de alçıdan kalıbı çıkartılıyor ve kalıbın içine mum dökülüyor. Sahici saçlar tel tel batırılarak ekleniyor. Makyaj en son yapılıyor. Bir balmumu heykeli dört ayda bitiyor. Yaklaşık iki yüz bin euroya mal oluyor. Avusturyalı şarkıcı Christina Stürmer'in heykeli. Balmumu Heykel Müzesi'nin kurucusu Marie Tussaud, on sekizinci yüzyılda yaşamış bir Fransız sanat eğitmeni. Daha on yedi yaşında ünlülerin balmumu heykellerini yapıyordu. Sarayla yakın ilişkileri olduğu için Fransız devriminde tutuklandı ve kafası kesilen pek çok aristokratın heykelini yapmak zorunda kaldı. bin sekiz yüz ikide İngiltere'ye kaçtı. Yaptığı heykelleri otuz yıl boyunca at arabasıyla kent kent gezerek sergiledi. Sonunda Londra'daki müzeyi kurdu.
Also abgesehen davon, dass sie die Figuren lebensecht täuschend echt dargestellt hat, war es natürlich ihr Anspruch an sich selbst, die Figuren und das Leben dieser Berühmtheiten, die sie porträtiert hat, den Leuten nahezubringen.
Madame Tussauds heykelleri gerçeğine çok benzetme yeteneğinin yanı sıra heykellerini yaptığı ünlülerin yaşamlarını halktan insanlara yakınlaştırmayı da çok iyi başarırdı.
Die Möglichkeit zu bieten, einen Benjamin Franklin, einen Voltaire zu sehen, zu erahnen, wie groß die waren, was deren Mimik gewesen ist, das war wahrscheinlich eins der herausragenden Dinge, warum die Leute auch so in Zahlen zu ihr geströmt sind und es unbedingt sehen wollten.
Örneğin Benjamin Franklin'in ne kadar büyük olduğunu, onun mimiklerini görme fırsatı da sunuyordu. O yüzden insanlar onun heykellerini görmek için akın ediyordu. Mutlaka görmeye çalışıyordu.
Her Madame Tussauds müzesi yeni balmumu heykelleri yaptırıyor ve sergiliyor. Böylece gençler de günümüzün ünlülerini görebiliyor. Bazı eski kahramanlara ve ünlülere ilgi hiç azalmıyor. Hatta ziyaretçiler onların kıyafetlerini giyebiliyorlar. Stilist Gerti Kimpel, balmumu heykellerin zarar görüp görmediğini düzenli bir şekilde kontrol ediyor.
Ich bin ganz ehrlich, manchmal gehe ich hier durch und habe schon Herzklopfen, wenn sich der eine oder andere da zu eng an die Figur ranstellt.
Açık söyleyeyim, insanlar heykellere dokunup sarıldığında, onlara çok yaklaştığında kalbim küt küt atmaya başlıyor. Ama sonuçta bu normal.
Aber im Großen und Ganzen ist das in Ordnung.
Ünlülerin balmumu heykellerine ilgi hiç azalmıyor. Madame Tussauds Müzesi'nin on ikincisi iki bin on iki Mayıs'ında Sydney'de açılacak.